Benim tek hayalim senin gibi bir adam olmaktı. Yazık. Ne yaptım ben sana? Bana anlatsana ya Allah aşkına. Bir insan gözü gibi yetiştirdiği bir çocuğu neden öldürmek ister ya?
Kendi büyüttüğüm çocuğu vuracağıma kendi kafama sıkarım daha iyi. Evet. Verin bakalım karneleri. Atilla, oo, hepsi peki. <laughs> Takdir belgesi de var. Aferin sana. Sen ver bakalım. Ha, seninki pek iyi değil. Al bakalım. Bir dahaki sefere düzeltirsin onu, üzülme, tamam mı?
Babam.
Ay Hasan başka ya. Ay. Hasan baba. Hani sen yıkılmazsın diyenler seni bu halini görse.